Merhaba, ben Şef Semen Öner. Sizlere bayram için pratik olarak yapabileceğiniz bir çikolata tarifi vermek istiyorum. İhtiyacımız olan malzemeler 160 gram çikolata. Ben kuvertür çikolata kullanıyorum. Yani böyle tane tane olanlardan. Ama hiç fark etmez. Siz normal dikdörtgen veya kare olan herhangi bir çikolatayı kullanabilirsiniz. Burada 160 gram bitter çikolata var. Eğer kendi çikolatanızı kendiniz yapmak istiyorsanız onunla ilgili tarifimizi izlemek için lütfen burayı tıklayın. Ve yine burada 100 gram kadar ceviz var. Ceviz yerine de fındık, fıstık, Choco Pops, cornflakes, yulaf ne isterseniz kullanabilirsiniz. Yapacağımız işlem çok basit. Bu çikolatayı mikrodalgada önce 1 dakika sonra da 10'ar saniyelik aralıklarla her seferinde karıştırarak 34 dereceyi geçmeyecek şekilde ısıtacağım. 10 saniyelik turumuzu yaptık. Yine karıştırıyorum. Çikolatayı 2 tane 10 saniye ile 34 dereceye getirdim. Tam size rakam veremememin sebebi her kabın ısıtma şekli farklı olacaktır. Plastikte belki 3 defa mikrodalgaya 10 saniye sokmanız gerekebilir. O yüzden önemli olan 34 dereceye geçmeyin. Ona dikkat edin. Cevizleri de irice doğruyorum. Doğradığım cevizleri çikolatanın içine döküyorum ve güzelce karıştıracağım. Şimdi de hazırladığım bu harcı bir yağlı kağıdın üzerine istediğiniz büyüklükte siz dökebilirsiniz. Ben şöyle bir para boyutundan biraz daha büyük damlatıyorum. Bu şekilde hazırladığınız çikolatalar 3-4 dakika içinde donacak. Buzdolabına koymanıza gerek kalmayacak. Servise hazır olacak. Süre tamam. 4 dakika sonra dediğim gibi çikolatalar hazır. Servise başlayalım. İşte pratik cevizli çikolatalarınız hazır. Umarım beğenirsiniz bu tarifimi. Kanalıma abone olmayı ve videoların beğen tuşunu tıklamayı ihmal etmeyin lütfen. Şimdiden ellerinize sağlık, afiyet olsun.